Vay vay kardeş. Anasını satayım, ne oldu lan öyle? Dostlar ne oldu? Bizim büyük kafaya ne oldu ya?
Senin kafanı sikeyim.
Anasını satayım ya. Abi büyük kaleyi açıyorum, büyük kale açılmıyor ya. Allah kahretmesin, ne oluyor anasını?
Ne oluyor lan? He? Anasını da
Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir Kafa Topu iki videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün günlerden yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba dostlar. Bugün Kurban Bayramı. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım dostlar. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ee, dostlarım, e, şimdi gelelim büyük kanala. Dostlar, e, bir önceki videolarıma yorum yapıyorsunuz. E, abi e, diğer kanalda neden yayın açmıyorsun? Yani e, yayın açarak yeni kanal, kanalını tanıtabilirsin diye yazıyorsunuz. Dostlar, önceki kanalım tam yedi telif yedi ve ben o kanalda hiçbir şekilde ne video yapabiliyorum, yani ne video paylaşabiliyorum, ne yayın e, açabiliyorum. Sadece topluluk kısmını kullanabiliyorum. E, şimdiki amacım ne dostlar? Oradaki e, topluluktan e, burada paylaştığım videoları paylaşmak olacak o kanalda. Yani bir şey yapamıyorum. Ne yayın açabiliyorum dediğim gibi, ne video paylaşabiliyorum. Sadece topluluk. O da anket olur veya bir e, videonun linki olur. Ben zaten e, bu kanalda ne kadar video paylaştıysam e, o büyük kapanacak olan kanaldan da oradaki topluluktan bu videonun linkini bırakıyorum yani dostlar. E, yapacak bir şey yok. Bir de artık e, bu kanalda dostlar artık içeriklere e, daha fazla yoğunlaşacağım. E, bu hesapla tabi videolar gelmeyecek. E, zaten e, büyük bir hesaba geçeceğim. Bizim Mustafa'nın hesabı. Artık o hesapta video gelecek beyler. Yani ben benim o hesaba girmem nereden baksanız bir üç dört günü bulur. Çünkü Mustafa evde değil. E, telefonunda da hesap açık değilmiş. Sadece bilgisayarında açıkmış. E, zaten ilerleyen zamanlarda zaten bu videoda büyük hesapla video gelir dostlar. Artık e, bu, bu bizim Kral Sozda hesabıyla takılacağız. Çok yakında dostlar. E, şöyle e, güzel çekilişlerimiz olacak bu kanalda. Beklemede kalın, takipte kalın. Lütfen sizden rica ediyorum. E, beni seven kardeşlerim, lütfen videolarımıza like atın ya. Desteğinizi eksik etmeyin. Nasıl destek olabilirsiniz? Yorum atarak, e, videomuzu beğenerek, kanalımızı önererek, yani paylaşabilirsiniz kanalımızı dostlarım. Ya dediğim gibi desteğinizi eksik etmeyin ya. Arada konuşamıyorum, bilmiyorum. Tabi karşımıza kim geldi? Volkan diye bir adam geldi. Bir tane flashbunk. Mecburi özel güç açacağım. Niye özel güç açacağım? Çünkü sıkıntı yani. Bak adam güçlere basmış yani.
Reis dur. Abi çok kötü oldu lan bu. Şöyle yapalım mıyız? Evet. iki iki yaptık. Zaten emojiden anlıyorsunuz yani adamın nasıl bir oyuncu olduğunu. Bak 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 hareketlere bak. Kardeş bir kurnaz sen misin? Allah kahretmesin ya. Lan oğlum hadi gir kırıl. Abi çok kötü oldu bu ya. Abi çok güzel oldu bu. Yemin ederim şansıma bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya, şu hale bak ya. Oğlum çok kötü oldu bu lan. <laughs> Beyler işte bu benim biraz e, şöyle bir kötü huyum var. E, konuşunca maça odaklanamıyorum. Bu da büyük bir sıkıntı yani. Şöyle biraz daha e, konsantre olmam lazım. Şöyle gördüğünüz gibi dokuz altı yaptık. Hani acımak yok ya. Bundan sonra özel gücümüzü açacağız. Kimse bizim babamızın oğlu değil yani. Gördüğünüz gibi on altı yaptık. Yine bizim pencere açık. Yine bir motosiklet geçti. Anasını satayım, kulağımı sikti ya. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi ona yedi yaptık. Abi bu maç buradan gider mi ya? Gitmez ya inşallah. Fark iki şu anda. Lan şunu yemeyek. Çok iyi. on bire sekiz. Hadi oğlum. Bence alamazsın şu maçı buradan ya. Bu maç dönmez bence. Hiç uğraşma yani. Hı. Hadi abi bu maçı alır mıyız? Evet gördüğünüz gibi on üçe sekiz. Maçı garantiledik yani. Ya yine top geçti ya. Çok iyi. on dörtte dokuz yaptık. Maç bitti, öğren de gel diyor. Ya siktir git sen öğren de gel ya. Sikik herif ya. Gel oğlum gel. Rövanşa gel lan. Rövanşa gel. Acımak yok birader siz, size bundan sonra. Gel rövanşa gel. Hadi rövanşa gel. Madem ki şanslıyım ya. Gelsene rövanşa. Rövanş atıyorum bakalım gelecek mi? Şimdi maç bitsin, gücünü de göstereceğim dostlar. Bakın dostlar bunun gücüne bakalım. Bakın bunun gücü yüz yirmi altı. Oğlum nasıl yüz yirmi altı oluyor lan? Çok şaşırdım anasını satayım. Nasıl yüz yirmi altı, yüz yirmi altı oluyor la? Bir de bunun kostümleri de falan var. Özel güçleri falan da yok. E, nasıl yüz yirmi altı oluyor? Anasını satayım, oyun kafayı yemiş ya. Bakın mesela ben bu kostümlerle olduğum halde gücüm yüz otuz üç. Adam bu kostümlerle olduğu halde gücü nasıl yüz yirmi altı oluyor bilmiyorum. <laughs> Oyun kafayı yemiş anasını satayım ya. Neyse. Ama bu adamın gücü fazla yani dostlar. Çok değişik bir şey anasını satayım ya. Neyse devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Arda on dokuz sıfır beş diye birisi geldi. Ya ben emoji atanlara biraz sinirleniyorum yani, ne yapayım, elimde olan bir şey yok yani. Emoji attığı zaman benim otomatik olarak moralim bozuluyor ve bu moralim bozulduğu için de otomatik olarak <laughs> rakibe sallıyorum yani biraz. Siz de ona göre oynayın yani dostlar. Benimle karşılaştığınız zaman ne bileyim.
Emojilere çok dikkat edin. Gözünüzü seveyim. Sonra yanlış, yanlışlıkla size de severim. Sıkıntı yani. Ya ben zaten şahs, kimsenin şahsına sevmiyorum da. Sadece oyun içindeki karakterine söylüyorum yani. Bunu her videoda dile getiriyorum yani. Arda bin dokuz yüz beş falan filan, neyse. Devam ediyoruz. Şöyle müziği biraz ayarlayalım. Evet, devam ediyoruz dostlar. Bakalım kim bulacak. Kim geldi? Kafa kafama göre diye birisi geldi. He, maalesef <laughs> Yıldız askeriydi bu karakterin ismi galiba. Sıkıntı yani. Abi çok sıkıntı ya. Bu maç gidecek gibime geliyor ya. Bu maç gidici gidici. Öyle gösteriyor. Kardeş şaka mısın sen ya? Nasıl atamıyorsun onu ya? Lan oğlum hadi girme lan, girme anasını satayım. Girme ya. Girme ne olursun girme. Girme girme girme. Ay Allah kahretmesin. Niye girdin oğlum ya? Allah bilir şimdi büyük kalesi de vardır. Buzun var mı reis? Oğlum çok dikkatli oynamam lazım. Yersek bu golü zaten maç biter gibime geliyor. Abi nasıl yemiyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Oğlum bir maç, bu maçı nasıl alırız la öyle? Allah kahretmesin oğlum, çok hata yaptım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi oğlum maç bitti anasını satayım. Zamana mı oynuyorsun kardeş? Adam zamana oynuyor lan anasını satayım. Allah kahretmesin şu hale bak ya abi, böyle bir şey olamaz ya. Vay, sıraya mı oynuyorsun kardeş? He? Allah'ım şu hale bak ya. Adamı bayıltmaya çalışıyoruz, biz bayıldık anasını satayım ya. At at, sıkıntı yok. Allah'ım çıldıracağım ya. Ya böyle bir şanssızlık olamaz ya. Bu maç buradan dönmez abi. Rövanşa bir gelsene, rövanşa rövanşa. <laughs> Ya söveceğim anasını satayım en sonunda ya. Siktir git amına koyayım ya. Gel rövanşa, gel rövanşa. Yemin ederim söveceğim en sonunda. Gelsene bak, gelmez, yemez çünkü. Biliyor sikileceğini yani. Bakın gücü yüksek olduğu halde top sektire sektire oynadı. Karaktersizsin oğlum. Karakter yoksunusun oğlum. Bu kadar basit yani. Kafanı sikeyim senin. Kafama göre bir de nick yapmış. Kafanı götünü sikeyim senin, neyse. Devam ediyoruz.
Sen ne gülüyorsun lan? Abi çıldırmamak elde değil ya. Ya adamın gücü yüksek olduğu halde top sektiriyor. Zamanı oynuyor ya. Ya var ya. <laughs> Ya keşke rövanşa gelseydin. Bak nasıl sokuyordum. Abi yine çıldırdım ya. Neyse sıkıntı yok. Oğlum illa yayın falan yaparken veya video çekerken denk gelirsin. Neyse. Neyse bir şey demiyorum. Sikik herif ya. Hala nasıl verdim o maçı bilmiyorum ya. Hem karakteri güçlü ya, top sektirmeseydi belki o maçı bir şekilde alırdım. Zaten izleyebilirsiniz o, o maçı. Ya sen ne gülüyorsun oğlum ya? Sikik herif ya. Aşağı mı geçiyorsun oğlum? İşine bak lan. Sen de bir çık oğlum şu maçtan ya. Çık Allah için çık şu maçtan ya. dokuz tane gol yedin hala oynuyorsun eşek gibi ya. Çık şu maçtan anasını satayım ya. Büyük şef midir nedir artık bilmiyorum. Amcık gibi gülüyorsun bir dur yerinde oğlum ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Oğlum bütün kırıklar bu videoda bizi buldu anasını satayım ya. Of Allah'ım ya. <clears throat> Bir de dostlar ee, bizlere destek veren kardeşlerimiz olacak. Ee, bizim mesela Ferhat, Mesut abi, ondan sonra Kaan falan bilmiyorum. Hani destek verirlerse çok iyi olur. Vermezlerse de canları sağ olsun. Ee, şöyle devam ediyoruz dostlar. Bir tane maça daha geçelim. Ya çıldırdım bu videodan anasını satayım. Ben ne yapayım dostlar ya. Salak salak kişiler bizi buluyor bu, bu maçta. Kim geldi? R bir doktor. R bir doktor. Bol şans doktor bey. Ulan doktor dedik, övdük seni o kadar be. Ayıp değil mi la? Direkt başlar başlamaz büyük kafayla başlıyorsun. Niyeti bozuk adamın ya. <laughs> Hadi bakalım la. Hadi bakalım la. Hadi bakalım la. Vay vay kardeş. Anasını satayım, ne oldu lan öyle? Dostlar ne oldu? Bizim büyük kafaya ne oldu ya? Allah kahretmesin abi, oyun bozuk anasını satayım ya. Bak klon kaleciymiş. Ben klon kaleciyi hissetmiyorum anasını satayım ya. Oyun bozuk anasını satayım. Oğlum ne oluyor anasını satayım ya.
Allah'ım ya Rabbim, sanki oyun bilerek maçı adama veriyor. Oğlum ne oluyor anasını satayım ya. Abi büyük kaleyi açıyorum, büyük kale açılmıyor ya. Allah kahretmesin, ne oluyor anasını satayım ya. Ya çıldıracağım anasını satayım ya. Lan gir anasını satayım, gir gir, ne oluyor ya. Lan gir anasını satayım, gir. Şunu atmam lazım. sekiz altı abi, inşallah maçı kaybetmeyiz ya. Çektiğim sıkıntılara bak anasını satayım ya. Çok iyi. dokuz yedi yaptık, hadi abi. Allah kahretmesin oğlum, görüyorsunuz mu ya? Ya yediğim gole bakar mısınız ya? Vermeyeceğim oğlum bu maçı. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Abi yeme ne olursun, işten geçmesin, vermedim. Hadi bakalım, çok iyi abi. İşte bu be. Beyler gördünüz mü? Oyun bana haksızlık yapıyor anasını satayım ya. Abi özel güçleri açıyorum, büyük kaleyi açıyorum, büyük kale açılmıyor. <laughs> Oğlum klona basıyorum, klon kaleci açılmıyor. Lan çok değişik bir maç oldu anasını satayım ya. Yemin ederim var ya, sanki oyun bana bir <laughs> oyun oynuyor ya. Oğlum bu ne anasını satayım ya. yüz elli altı gücü varmış ya la adamın. Vay anasını satayım ya. Bizim gücümüz kaçmış? <laughs> yüz otuz üç. Dostlar çok enteresan şeyler oluyor anasını satayım ya. Bir yaşıma daha girdim anasını satayım. Muhtemelen bu, bu kısmı short olarak paylaşırım ya. Şöyle e, dostlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.